Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün yeni bir yemek tarifine başlayacağız. Bugünkü yemeğimiz ekonomik tepsi kebabı. Bu kebap yani diğer kebaplara göre daha ekonomik ve lezzetli bir kebaptır. Ayrıca da sağlıklıdır. Çünkü içinde hani birçok sebze katıyoruz. Hem daha bereketli oluyor hem de daha ucuza mal ediyoruz. Arkadaşlar, bu yapacağımız tepsi kebabında kullanılacak malzemeler rendelenmiş patates, rendelenmiş havuç, maydanoz, doğranmış ince ince kıyılmış sarımsak, ince kıyılmış biber, soğan, tuz, karabiber ve kırmızı biber. Ayrıca bu kebabı yaptıktan sonra kullanacağımız, hani üzerini süslemek için kullanacağımız yeşil biber ve domates olacaktır. Arkadaşlar, kebabımızın yapımına 350 gram kullanacağım 350 gram ete ek olarak deminki saydığım malzemelerden önce patatesi ekliyorum. Sonra havucu, rendelemiş olduğum havucu, ince ince kıymış olduğum kırmızı biberi, acısız kırmızı biberi, soğanı, ince ince rendelenmiş soğan, sarımsak, maydanozu, ayrıca tuzumu ekliyorum. Biz çok fazla tuz tüketmiyoruz. Onun için az kullanıyorum. Kırmızı biber, Karabiberi ekliyorum. En son zeytinyağını da ekliyorum. Bu bizde zeytinyağı olduğu için ben zeytinyağı kullandım. Sıvı yağ, herhangi bir sıvı yağ da kullanabiliriz. Şimdi yoğurma işlemine başlıyorum. Evet sevgili takipçilerim, güzelce yoğurduktan sonra büyük tepsiye alıp yağlanmış büyük tepsiye alıp döşeyeceğim. Evet sevgili takipçilerim, bu yoğurma işlemi bu şekilde oldu. Artık büyük tepsiye alıp aktarabiliriz. Arkadaşlar, tepsimizin dibini böyle yağladıktan sonra bu yağ yapışmasını engelleyecek. Bunu sonradan ekledim. Şimdi kebabımızı buraya alıp tepsinin içine yayıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle tepsimizin içine döşedikten sonra eşit şekilde şu spatula yardımıyla şuralarını düzeltiyorum. Daha düzgün görünmesi açısından. Bir de biraz üste doğru çıkarsa, çünkü et fırına girince biraz çekilir. Şu tarafını da düzeltelim. Bu spatula yardımıyla bu şekilde çizgiler çekiyorum. Bunu bu şekilde şekil verdikten sonra Bunların daha belirgin olması için elimle düzeltmeye çalışıyorum. Piştikten sonra bunu tepsiden almak, servis tabağına almak daha kolay olacak. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kebabımız fırına hazır hale geldi. Fakat şunu söylemek istiyorum. Aslında bu kareleri daha büyük, geniş yapabilirsiniz. Bu kişinin arzusuna bağlı. Ben bunu bu şekilde 180 santigrat derecede fırına süreceğim. Arkadaşlar, şimdiye kadar beni takip etmediyseniz takip etmenizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.